yirmi iki Haziran'da Çekya ile mücadele edecek. Gates görüntüye geliyor. Orta geldi uzak noktaya doğru. Savunma karşıladı. Uzaktan şut. Kaleci son anda Livakovic. Sağ kanatta bindirmeleri arttırdı. Ortası içeri doğru. Boşta kaldı. Topun gelişine kötü bir vuruş. Şimdi Trippier geldi. Vuruşu barajdan dönüyor.
Önüne Kalvin Phillips, ortada boşluk var. Şimdi gördü Sterling ve gol! Raheem
Geri gelişiyor. Bir orta. Kane atak yaptı. Kane! Bu gol kaçıyor. En sonra vites yükseltti. Vrsaljko bir orta içeri. Dönen top. Uzaktan şut Kovacic ikinci pozisyon. Vuruş isabetli değil. Atak yapan Rebic topu dışarı gönderiyor.